Hatay'da akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. Hatay'ın Arsuz ilçesinde bir kişi ektiği Hint keneviri bitkisini çaldığını ileri sürdüğü şahsı yirmi iki yerinden bıçaklayıp kulaklarını kesti. Dehşet anları güvenlik kamerası tarafından da görüntülendi. Höyük Mahallesi'nde meydana gelen olayda elli iki yaşındaki bir şahıs bahçeye ektiği Hint kenevirlerini çaldığını ileri sürdüğü kırk beş yaşındaki vatandaşla tartışmaya başladı. Bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde şüpheli şahıs elindeki bıçakla kendisine doğru yürüyen kırk beş yaşındaki vatandaşı defalarca bıçakladı. Ardından tekmelemeye başladı ve bu sırada sürünerek kaçmaya çalışan yaralının kulaklarını kesti. Şüpheli şahıs polis ekipleri tarafından olay sonrası gözaltına alındı.
Ay ay tekme ay.
Neresine vurdu, yüzüne mi?